Yapma! Yapma!
Azat! Azat!
Ramiz abi, sana söylemem gereken bir şey var. Biz çok kötü şeyler yaptık. Hiçbirini geri alamayız. Ama artık duralım. Çünkü artık iyi olmak için bir sebep var. Selma ile benim bir çocuğumuz olacak. Selma hamile. Biliyorum, hissediyorum. Bir kız Ramiz abi. Bizim bir kızımız olacak. Artık bırak bizi. Yalvarırım kızımızı bize bağışla.
Azat! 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 Ha? Azat! Azat! Nereden vuruldun? Nereden? Azat! Ezel! Ezel ambulans ara çabuk!
Vurmadı.
Vurmadı mı? Ha?
Çok korktum. Çok korktum. Geldi üstüme de eğildi, silahını dayadı. Çok korktum.
Azat, Azat tamam. Tamam ben geldim şimdi. Ben geldim canım, buradayım. Buradayım bak geçti. Geçti.
Geldi eğildi. Çok korktum.
İyisin tamam. Tamam iyisin.
Affet. Bebeğimizi düşürüyorum galiba. Affet.
Yok. Yok bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Bir sürü çocuğumuz olacak. Sürüyle çocuğumuz olacak.
Affet Ali.
Yok, yok korkma. Korkma ağlama. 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 Ezel! Ezel geliyor mu Ezel?
Geliyor, geliyor, geliyor.
Bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak. Adını ne koyalım? Ha? Adını ne koyalım? Adı ne olsun? Tamam. Bir isim söyle. Bir isim söyle.
Gitmesin.
Gitmeyecek. Gitmeyecek bir isim söyle. Bir isim söyle.
Burası olsun.
Uras. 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 Uras güzel isim ha. Ne güzel isim. Tamam. Uras'a bir şey olmayacak. Duydun mu? Oğluma bir şey olmayacak. Oğluma bir şey olmayacak. Karıma da bir şey olmayacak. Tamam mı? Karıma da bir şey olmayacak. Anladın mı?
Olmayacak, yok, yok, yok olmayacak. Olmayacak. Olacak mı karıma bir şey? Ha? Azat, Azat, Azat bana bak. Azat, Azat gözünü aç. Gözünü aç Azat, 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 Azat! Azat, Azat, Azat tamam ben buradayım.
Ali abi.
Ben buradayım canım, yanındayım tamam.
Ali abi.
Tamam yavaş, yavaş dikkat edin, dikkat edin orada bir şey var yavaş.
Ali abi tamam.
Tamam, Azat, Azat'ım canım, canım tamam.
Ali abi bırak işlerini yapsınlar.
Yanındayım ben, tamam yanındayım, yanındayım, yanındayım.
Ali abi.
Bir gireceğim, ben de gireceğim.
Ali abi.
Çocuğum, çocuğum, Kenan yüzünden olmaz.
Ali abi tamam. İçeride iyi edecekler onu. Biz de burada bekleyeceğiz, tamam mı? Tamam mı Ali abi? Sakin ol.
Ona bir şey olursa, o ikisine bir şey olursa... Ben o zaman o Kenan'ı bulurum. Bulurum ben o zaman o Kenan'ı.
Sakin ol.
Nedir?
Görev tamam.
Ne kadar tamam?
Seyretmiş Temmuz. Kanlı olmuş bayağı. Çok. Sonra bayılmış Azat.
Diğerleri?
Onları da izlemiş. Ali ağlıyormuş. Ambulans gelene kadar kucağında tutmuş Azad'ı. Öfkeliymiş. Ezel o da başında beklemiş. Ne yapsın ki, yapacak bir şey yoktu.
Ne gülüyorsun?
Ne yapayım?
Soruma cevap ver mesela. Niye gülüyorsun?
Gün sonunda hedefleri tutturan adam ne yapar Kenan? Hem bir anlaşmaya sadık kalıp kimseyi öldürmeyen, hem de Ramiz'e zarar veren adam ne yapar? Ağlasın mı?
Öyle bir yeteneği var mı?
Kenan sen...
Gencecik bir kızın bebeğini öldürdük Cengiz. Doğmamış bebeğini düşürttük. Bu kadar canavar mıydın sen?
Farkında bile değilsin değil mi? Gülmen değil, iğrenmen gerekiyor kendinden.
Sen iğreniyor musun kendinden? Ya Ramiz? Ramiz'i tuzağa...
Senin yüzünden içeride kızım değil mi? Sen yaptın değil mi?
Dayı, o bir şey yapmadı, dur.
Dedim sana, dedim sana, kızımı koruyamazsın dedim sana.
Dayı, onun bir suçu yok, dinle bir.
Azat Karaeski'nin yakınları siz misiniz? Azat Hanım'ın durumu iyi. Gözünüz aydın, bebek yaşayacak.
Bebek mi? Ha?
Bebek?
Alıştırma mı yapıyorsun?
Dayı çıktı mı Azad'ın yanından?
Yok, hala yanında. Adam kalp krizi geçiriyordu Ali abi. Önce kızına bir şey oldu sandı. Sonra dede olacağını öğrendi. Bırak kalsın.
Biz geçirmiyorduk sanki.
Geçti Ali abi, geçti. Yakında buradan küçük kerpeteni mi izleyeceğiz?
Ne acayip iş lan. Bir gün bile düşünmüşlüğüm yok ha. Bir ailem olsun, ne bileyim, bir çocuğum olsun. Ama şimdi...
Ne şimdi?
O beni sanki doğmuş. Ben de daha dün öğrenmemişim. Zaten görmüşüm. Basmışım bağrıma. Zaten benim çocuğummuş. Parçammış gibi.
Ona babalık diyorlar Ali abi.
Ben ne anlarım oğlum babalıktan? Ama o <laughs> bir bulursam ona bir babalık yapacağım. O Kenan, o şerefsiz benim çocuğuma dokundu ya. Ben onun anasını, avradını, yedi ceddini, sülalesini.
Dayı.
Ben dinlemem dayımayı. Ne yapayım ben dayıyı?
Dayı, dayı.
Azat uyandı. Seninle konuşacakmış. Daha sonra da ben konuşacağım seninle. Hadi.
Bebeğimizi ezeceksin.
İyi misin? Bir şey mi oldu? Ne yapayım? Doktor çağırayım mı?
İyiyim Ali, iyiyim. Sakin ol.
İyisin. İyisiniz, değil mi? Çok korktum Azat.
Ben de
Çocuğu aldırdım diye korktum. Yaptın sandım.
düşündüm.
Benden diye. Benim çocuğum diye.
Bana benzeyecek diye. Benim çocukluğum gibi olacak diye korktum. Gittim doktora. Yattım o masaya. Orada anladım. Tam gideceği zaman. Ne çok istiyormuşum o zaman anladım.
İstiyor musun? Benim çocuğumu. Emin misin? Benim şimdi bir ailem mi olacak? Baba olacağım bana. Erkek babası.
Hadi uyu sen, tamam. Hadi uyu. Ben bekleyeceğim. Benim dışarıda ordu var. Ordu.
Sen ne yapacaksın?
Bekleyeceğim ben burada. Seni bekleyeceğim.
Ali. Bir şey yapmayacaksın değil mi? Kötü bir şey yapmayacaksın.
İyi yapar mıyım? Babayım ben.
Ali.
Düşünme sen. Hadi bakalım küçük anne. Yeme oğlumu uykusuz bırakma. Güzel gözlü anne. Kapa bakayım gözünü. Kapa. Yum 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 yum.
Dede olacaksın dayı. E kızın hamile. Dayı yeri değil ama. Bir şey soracağım sana.
Sor.
Bir şey öğrendim Kenan'la ilgili. Onun bir...
Ali!
Sonra dayı, sonra işim var.
Sonrası yok, kızımı koruyamadın. Hesap vereceksin bana. Hesap vereceksin.
Seviyorlar dayı birbirlerini.
Ben mi hesap vereceğim?
Evet.
Hesap soracağımız başka biri yok mu?
Dayı Kenan'la anlaşma yapmış.
Ha?
İki taraftan da kan akmayacak diye. O yüzden Temmuz ateş etmedi Azad'a. O yüzden öldürmedi onu.
Bilerek geldi değil mi? Hamile olduğunu biliyordu. Öyle geldi. Çocuğu öldürmek için. Seninle yaptığı anlaşmaya bağlı kalıp...
Biz de aynısını yapacağız. Bebeğin yaşadığını bilmeyecekler. Biz de kan dökmeyeceğiz. Ama cevabımızı vereceğiz.
Siz kimsiniz kardeş?
Bak Ali, Ali, Kenan hata yapmanı bekliyor. Bu şekilde gidersen hata yapacaksın.
Yapacağım. Yapacağım. Hem de ne hata yapacağım.
Ali!
Ali!
Dinlemez seni. Onun yerinde olsam ben de dinlemezdim.
Yok dayı. Kenan'ın eline oynuyoruz böyle. Ali!